Herkese merhaba. Ben İstanbul Üniversitesi Blockchain Topluluğundan Tahsin Demirci. Bugün sizlerle eğitim serimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz DeFi, yani merkeziyetsiz finans. Eğitim serimize bahsedeceğimiz konu başlıklarına değinerek devam edebiliriz. Bunlar DeFi'nin tanımı, DeFi nasıl çalışır, DeFi'nin amaçları, DeFi'nin avantajları ve dezavantajları şeklindedir. İlk olarak DeFi nedirle başlayalım. DeFi, merkeziyetsiz ve finans kelimelerinden oluşan merkeziyetsiz finans işlemlerine verilen genel bir addır. DeFi, blockchain ağları üzerine örülmüş finansal uygulamalar ekosistemidir. Merkeziyetsiz finans, herkesin kullanımına açık olan, merkezi bir otoriteye bağlı olmayan, açık kaynaklı, şeffaf bir finansal hizmet ekosistemi oluşturmaya çalışan bir sistemdir. Kullanıcılar tüm varlıklarının kontrolünü elinde tutar. Eşler arası ve merkeziyetsiz uygulamalar aracılığı ile ekosistemde işlem yaparlar. Peki DeFi nasıl çalışır? Merkeziyetsiz finans terimi bir blok zincirinde yürütülen finansal hizmetleri kapsar. DeFi, merkezi bir yetkisi olmayan finansal hizmetler için kullanılan bir terimdir. Finansal sistemin geleneksel unsurlarını almayı ve aracıyı akıllı bir sözleşmeye değiştirmeyi içerir. Bu kolay bir tabirle geleneksel bankacılık hizmetleri ile blockchain teknolojisinin birleşmesi olarak da tanımlanabilir. Bu sebeple DeFi'nin çalışması ve varlığını sürdürebilmesi için merkezi olmayan bir altyapıya ihtiyaç vardır. Ethereum blok zincirinin devreye girdiği yerde tam olarak burası oluyor. Çünkü Ethereum blok zinciri merkezi olmayan uygulamalar platformudur. Kullanıcıların birçoğu şu anda Ethereum blok zincirinde çalışan ve merkeziyetsiz uygulamalar adı verilen yazılımlar aracılığı ile DeFi ile etkileşime geçer. Kullanıcıların DeFi ile etkileşime girdiği alanları şu şekilde sıralayabiliriz. Ödünç verme, borç alma, takas ve gelecek için tasarruf. Bunları şu şekilde daha detaylı açıklayabiliriz. Ödünç verme. Kripto paralarınızı ödünç vererek sadece bir kez değil, her dakika faiz ve ödül kazancı. Borç alma. Geleneksel finans kurumlarının sunmadığı kadar kısa vadeli flash krediler dahil olmak üzere evrak işleriyle uğraşmadan anında kredi alabilme. Takas. Belirli kripto varlıkları aracısız olarak hisse senedi alıp satar gibi eşler arasında takas edebilme. Gelecek için tasarruf. Kripto paranızın bir kısmını tasarruf hesabı alternatiflerine yatırarak bankalardan daha yüksek faiz oranından yararlanma özelliği. DeFi ekosistemi blockchain teknolojisinin iki özelliği üzerine kuruludur. Bunlardan birincisi saldırılara karşı eksiksiz koruma ve büyük ölçüde otomatikleştirilebilir olması. İkincisi ise kripto para birimiyle etkileşime girecek şekilde programlanabilmesi. Bu özelliklerle bankalara veya diğer aracılara ihtiyaç duymadan parayla dijital etkileşime giren merkeziyetsiz uygulamalar oluşturmak mümkündür. Daha fazla merkeziyetsiz uygulamalar oluşturuldukça ve birbirleriyle giderek daha fazla bütünleştikçe DeFi ekosistemi daha etkili hale gelmektedir.
Geleneksel bankaların işletilmesi pahalı ve doğası gereği bürokratik. Uygulamaları işleme koymaları çok uzun sürer ve katı gereksinimleri nedeniyle birçok insanı finansal sistemin dışına iter. DeFi bu sorunların çoğunu çözmeyi hedefliyor. Merkeziyetsiz finansın temel amaçlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Belirli kripto varlıkları aracısız olarak hisse senedi alıp satar gibi eşler arasında takas edebilme, etnik köken, yaş veya kültürel kimlikten bağımsız olarak herkesin merkeziyetsiz finansal ve ticari hizmetleri kullanmasını sağlamak, merkezi finansal modelleri ortadan kaldırmak, aracı olmadan finansal işlemlerin daha hızlı ve pratik bir şekilde yapılmasına zemin hazırlamaktır. Peki DeFi'nin amaçları nedir? Günümüzde New York ve Londra gibi ekonomik faaliyet merkezleri finansal hizmet endüstrisinin merkezi konumunda yer alıyorlar. Bu merkezlerdeki gelişmeler dünyadaki ekonomik gelişmeleri tetikliyor. Ekonomik refahlık veya sorunlar New York ve Londra gibi merkezlerden yayılarak küresel dünya ekonomisine yayılır. Bu tür ekonomik sistem kurumları küresel ekonominin dengesini korumak için çok önemlidir. Bu model çok uzun yıllardır iyi çalışmış olsa da mali krizler ve ardından büyük durgunluk bu yapılanmadaki kusuru ortaya çıkarmıştır. Birkaç büyük finansal kuruluşun bilanço sorunları, ekonomik sarsılmaları ve küresel durgunluğun başlaması domino etkisi yaratmıştır. Bu bakımdan artık yeni bir finansal modele ihtiyaç duyulduğundan dolayı DeFi isimli yeni bir finansal sistem karşımıza çıkmıştır. Peki DeFi'nin avantajları nelerdir? DeFi'nin avantajlarından bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. DeFi platformları kullanıcılara kimlik bilgisi ve bankalardaki müşteri puanı gibi gereksinimler olmadan finansal işlemlere katılmasına olanak sağlayarak paranızı bir birikim hesabı gibi tutmanın ötesinde gelir elde etmenizi de sağlar. Aave ve Compound gibi platformlar varlıklarınızı yatırmanıza ve yüksek faiz almanıza imkan tanır. DeFi platformları ile mali durumunuzun kontrolü tamamen kendinizde olur. Paranızı platforma yatırmanız gerekirken onlara ne olacağına siz karar verirsiniz. Sizi kredi almaya hak kazanmak veya yatırımlarınızı nasıl yöneteceğine karar vermek için aracılara güvenmek yerine akıllı bir sözleşme bu işlemi gerçekleştirir. DeFi daha yüksek düzeyde açıklık, güvenlik ve erişebilirlik sağlar. Çoğu DeFi protokolü bir halka açık defter olan blok zinciri üzerine inşa edildiğinden dolayı tüm faaliyetler halka açıktır. İşlemleri herkes görebilir ancak bu hesaplar geleneksel bankalarda olduğu gibi doğrudan kimseye bağlı değildir. Para transferi yapacağımız zaman ise geleneksel bankacılık sisteminin aksine daha az komisyon alır ve işlemler daha kısa sürer. DeFi'nin avantajları olduğu kadar dezavantajları da bulunuyor. Peki bunlar nelerdir? DeFi yeni bir teknoloji ve henüz gelişme aşamasında olduğu için problemlerini de beraberinde getiriyor. DeFi'nin dezavantajlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Akıllı sözleşmeler herhangi bir DeFi protokolünün omurgasını oluşturur. Ancak manipülasyona da açıktırlar. Çoğu DeFi protokolü akıllı sözleşmelerini denetlemeleri için güvenlik şirketlerine verir. Fakat hackerlar DeFi'nin dezavantajlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Akıllı sözleşmeler herhangi bir DeFi protokolünün omurgasını oluşturur. Ancak manipülasyona da açıktırlar. Çoğu DeFi protokolü akıllı sözleşmelerini denetlemeleri için güvenlik şirketlerine verir. Fakat hackerlar güvenlik uygulamalarını ekleyip kullanıcıların yatırımlarını ele geçirebilir. Bu gibi tehlikeyle karşılaşmamak için birden fazla güvenlik önlemi alan DeFi protokollerinden işlem yapmak daha güvenlidir. DeFi platformlarına güvenin artması için kullanıcı sayısının çok daha fazla olması gerekiyor. Şu anki kullanıcı sayısıyla DeFi'nin yaygınlaşacağını ifade etmek henüz erkendir. Kullanıcı sayısının artmasıyla birlikte insanların bu platformlara daha fazla güven duyacakları dile getirilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.